Merhaba arkadaşlar, güzel bir omaç yapacağız. Antep yöresine ait ekmek köftesi. Şurada salçamız, karabiberimiz, pul biberimiz var. Ve burada diğer malzemelerimiz var. Peynir, nane, görmüş olduğunuz yeşil soğan, domates, maydanoz ve biber falan var. Hepsini karmayıp doğrayacağız. Ekmeğimizi biraz ufalayacağız. Ondan sonra şu kabımızın üzerine ilave edip diğer malzemelerimizi doğrayıp üzerine ekleyeceğiz. Ve yarım çay bardağı da arkadaşlar zeytinyağı kullanacağız. Ekmeğimizi bu şekil kabımızın içine aldık ve malzemelerimizi doğrayacağız. Evet, bu şekil doğradık arkadaşlar. Yağımızı ve daha sonra maydanoz ve peynirimizi ekleyeceğiz. Evet, peynirini ve maydanozunu da ekledik. Biraz yağ gezdiriyoruz üzerine.